Mutlu günler sevgili seyirciler. Denizli Metropol ekranına hoş geldiniz. Metropol Gündemi programına hoş geldiniz. Ben Murat Acar, karşınızdayım. Evet sevgili seyirciler, bugün Denizli ve ülke ekonomisini konuşacağız. Karşımızda kısa adı DEGİAD olan Denizli Genç İş İnsanları Derneği Başkanı Sayın Hakan Urhan var. Efendim hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk Murat Bey.
Nasılsınız efendim? İyisinizdir inşallah. E, malum pandemi koşulları.
Teşekkür ederim. İyiyim. Sizler de iyisiniz. Evet. Malum pandemi koşulu ne kadar iyi olabilirse biz de o kadar iyiyiz diyelim.
Evet. Efendim tekrar hoş geldiniz diyoruz. Tabii e, Denizli'yi ve Denizli gündemini çok yakından takip ettiğinizi biliyoruz. E, Denizli'nin içinde Denizli geçen tüm e, paydaşları için, sorunları için e, sürekli el veriyorsunuz, açıklamalar yapıyorsunuz. Yani bu konuda e, DEGİAD çok hassas, bunu biliyoruz. E, Denizli yatırımlarını da yakından takip ediyorsunuz efendim, bunu da biliyoruz. Zaman zaman da bu yatırımların e, daha da olgunlaşması için çağrılarınız ve açıklamalarınız da oluyor. Ki bu ekranlardan da yapmıştınız. E, Denizli Aydın Otoyolu'nun temeli atıldığı, şehir hastanesinin ihalesi yapıldı ve yeni statla ilgili de yer belli, proje çalışmaları sürüyor. Ve sizin de yine bu ekrandan bir e, hızlı tren ağına bağlanma çağrınız olmuştu. Hatta bununla ilgili de e, Denizli'deki tüm S T K'ların el birliği yapması gerektiğini savunmuştunuz. Onunla ilgili de e, hızlı tren ağına Denizli'nin bağlanması konusunda Ulaştırma Bakanı Sayın Karaismailoğlu'ndan da Denizli milletvekilleri söz aldı. E, yaklaşık iki ay önce bunların hepsini değerlendirmiştik. Tabii süreç çok hızlı işliyor ve hepsinde birçok adım da atıldı. Bu gelişmeleri nasıl değerlendiriyorsunuz efendim? Bununla başlayalım isterseniz.
Evet. Teşekkür ediyorum. Ee, öncelikle ben e, sözlerime başlamadan önce geçtiğimiz günlerde e, Gara'da hain terör örgütü P K K tarafından şehit edilen on üç tane vatan evladımızı Allah'tan rahmet, e, kederli ailelerine de sabırlar diliyorum. E, bu operasyonlarda hayatını yitiren tüm vatan evlatlarına da bu vesileyle Allah'tan rahmet diliyorum. Ülkemizin başı sağ olsun. E, ve bu konuda da ufak bir e, konuya da değinmek isterim. E, biz bu on üç e, şehit edilen on üç vatandaşımızın e, esir tutulduğu ile ilgili bu olaydan sonra haberdar olduk. Ve bu süre içerisinde e, özellikle e, ulusal basının bu konuda e, halkı daha hassasiyetle bilgilendirmesi gerektiğiyle ilgili bir düşünce oluştu. E, buradan da bu eleştirimi yaparak sözlerime başlamak istiyorum.
Evet, e, malumunuz daha önceki e, sizle yapmış olduğumuz yayında da otoyol ve demiryolunu konuşmuştuk. E, otoban ve demiryolu niçin Denizli'ye gerekli ve neden bu kadar biz bunu önemsiyoruz? Çünkü Denizli bir e, ihracat ve üretim şehri. Denizli ticaretini e, İzmir'le yapıyor, İzmir limanlarıyla yapıyor. E, onun için Denizli'nin buraya hem düşük maliyetle hem konfor ve güvenle hem yolcu taşımacılığını yapabilmesi hem de yük taşımacılığını yapabilmesi gerektiğini söylemiştik. E, biz göreve geldiğimiz günden beri de e, Denizli'nin e, öncelikle Aydın Otobanı'nın e, bitirilmesi suretiyle limanlara bağlanması gerektiğini hep dile getirdik. E, çok şükür geç de olsa e, Denizli'ye bu kamu yatırımının alınmış olması bizleri mutlu ediyor. E, bunun yanı sıra tabii bunları konuşurken de e, Denizli sonuç itibariyle İzmir'in bir liman şehrinin, bir ticaret şehrinin hinterlandı, yani arkasındaki üretim yapan iki üç büyük şehirden bir tanesi. E, bu anlamda dünyanın farklı bölgelerinde, farklı e, coğrafyalarında da e, bu e, model uygulandığı gibi e, Denizli'nin İzmir'e bağlanması noktasında demir yolunda evvel emirde yapılması gerektiğini düşünüyoruz. E, bu konuyla ilgili de daha önceki görüşmemizde e, sizle yapmış olduğumuz programda ben Sivas örneğini vermiştim. Sivas'ın Ankara'ya bağlanması ile ilgili e, yapılan yatırımın büyüklüğünden ve Sivas'ın yapmış olduğu ihracat rakamıyla Denizli'nin arasındaki e, oran orantıdan bahsetmiştim. Ve e, sonra bu programı sizle yaptıktan sonraki dönemde bu ihalenin gerçekleştiğini ve işte bu e, de yapılan yatırımın devreye gir, e, sokulduğunu öğrendik. Keşke bu daha önce Denizli'ye yapılabilseydi. E, ancak tabii bunu istemek, bunu talep etmek ve bir an önce yapılmasını sağlamak da e, bizim gibi S T K'ların görevidir diye düşünüyoruz. E, Denizli'nin e, hem hızlı tren anlamında İzmir'e bağlanmasında öncelikle yapılması gereken şeyin Denizli Torbalı'ya kadar olan kısımdaki tek hattın çift hatta çıkarılması. Yani biz burada yüksek hızlı trenden bahsetmiyoruz. Yüksek hızlı tren dediğimiz iki yüz kilometrenin üzerinde seyahat edebilen e, makineler, sistemler. Biz yüz elli yüz altmış kilometre hıza ulaşabilen hızlı trenden bahsediyoruz burada. E, Denizli'nin ben İzmir'e ulaşımında yüksek hızlı trene ihtiyacı yok. E, onun için e, biz buradaki hattın ıslah edilmesi, makinenin ıslah edilmesi suretiyle yatırım planına alınmasını e, istiyoruz. Bu da bizim taşımacılık ve nakliye maliyetlerimizi e, İzmir limanlarına düşürecektir. E, daha konforlu, daha güvenli de bir taşımacılık sağlanacaktır. Tabii e, burada şu da talep edilebilir Denizli açısından. E, yüksek hızlı tren hattına biz nasıl bağlanabiliriz? Bize en yakın güzergah İzmir-Ankara güzergahı. Bu da İzmir-Uşak e, Afyon ve Ankara e, üzerinden giden bir güzergah. Burada yüksek hızlı trenden bahsediyoruz. Buraya da Denizli'nin Uşak üzerinden bir ara bağlantı yapılmak suretiyle yüksek hızlı tren hattına da ulaşması sağlanabilir. Bu neye yarar? E, bu Denizli'nin Ankara'ya yüksek hızlı trenle e, ulaşabiliyor olmasına da e, sebep olur. E, yani Denizli'nin mevcut İzmir hattının ıslah edilmesi ve şu anda yapımı süren e, İzmir-Ankara yüksek hızlı tren hattına bir ara bağlantıyla bağlanmasını bizler S T K olarak, şehrin önde gelenleri olarak e, bunu talep etmeliyiz diye bizim e, DEGİAD olarak, benim kişisel olarak görüşüm bu, bu yönde.
Evet. Efendim tabii e, yine son günlerin e, en çok konuşulan konularından birisi e, döviz ve altın fiyatları malum düşüyor. Özellikle dövizde bir düşüş var. Petrol fiyatları da artmaya başladı ve özellikle e, ihracatçının bu anlamda bir kıskacın içine girdiği e, görülüyor. Ve özellikle döviz kurlarında da e, ihracatçılar bir e, istikrar istiyor. Tabii Denizli gibi ihracatçı bir il içinde bu gerçekten de çok önemli. Siz neler düşünüyorsunuz efendim bu konuda e, ihracat hedeflerinin yıl sonu hedeflerinin tutturulması anlamında?
Evet, şimdi ihracatın e, hedefini tutması için öncelikle ihracatçı yüksek kur talep eder. Yüksek kurun olması demek döviz bazında sizin dünya piyasalarına rekabetçi olmanız, rekabetçi fiyat verebilmenizi sağlar. E, şimdi tabii ama tabii bunun da mali politikalar tarafında bir dengede olması gerekir. Çünkü sadece bir ülkenin e, ihracatçılardan oluşmuyor. E, birçok vatandaş da var, kamu borcu var, döviz borcu olan özel sektör ve kamu var. Bütün bunları bir araya getirdiğiniz zaman sizin optimum bir noktada bir dengede e, ekonomi politikalarını, mali politikaları oturtabilmeniz gerekiyor. Şimdi buna e, siz e, yani e, piyasa e, çok rasyonel, çok rasyonel bir mekanizma. Yani buraya siyaseti veya buraya farklı beklentileri ne kadar çok katmaya çalışırsanız e, burada çuvallıyorsunuz tabiri caizse. Onun için geçtiğimiz yıl ve ondan önceki dönemlerde olması gerekenden çok daha düşük faiz oranlarıyla piyasayı hareketli tutmaya çalışmanın faturasını biz Merkez Bankası'ndaki rezervlerimizin bitmesiyle ödedik. yüz yirmi yüz otuz milyar dolarlık Merkez Bankası rezervlerimiz bizim bu süreç içerisinde buharlaştı. Bu yanlış bir mali politikaydı. Peki bugün ne yapıyoruz? Bu çok fazla değerlenmiş olan kuru dengeleyebilmek ve baskılayabilmek adına da bu sefer şu andaki piyasadaki reel faiz oranları da yeni bir yatırım yapılmasına veya piyasanın hareketlenmesine mani olacak boyutlara geldi. Yani burada e, dövizi çok e, baskılamak için faiz argümanını e, kullanmak ben e, tedavi edici değil, ağrı kesici bir yöntem. E, bunun sürdürülebilir olduğunu düşünmüyorum. Onun için e, Merkez Bankası'nın ve ekonomi politikasını yönetenlerin e, bağımsız, özerk bir şekilde ilimin, bilimin, dünyanın gerektirdiği şekilde bu politikaları e, gerçekleştirmelerine, icra etmelerine e, müsaade edilmesi gerekiyor.
E, ve tabii ki bunların yanı sıra Türkiye'nin yapması gereken e, dövizin stabil hale gelmesi ve faizlerin makul hale gelebilmesi için Türkiye'nin yapması gereken bir takım e, düzenlemeler ve bir takım reformlar da söz konusu. Belki çok klişe olacak ama bu yapısal reform dediğimiz, işte hukukun üstünlüğünün sağlanması, sağlanması, imajın dünyaya verilebilmesi, e, efendim şeffaf bir e, yönetimin e, Türkiye'de varlığından dünyanın söz edebilmesi ve de bu e, yönetim e, kısmındaki e, karar vericilerin denetlenebiliyor olması gibi gibi sayabileceğimiz birçok e, evrensel kaide ve gerçeğe Türkiye'nin ne kadar adapte olduğuyla ilgili. Bunlara ne kadar hızlı ve gerçekçi olarak adapte olursak, samimi olarak e, dünyanın e, nezdinde, gözünde bizim imajımız da ona göre değişecektir. Bizim riskimiz e, düşecektir. E, düşük riskli olan bir kuruma veya insana e, borç verirken bunun maliyeti de doğal olarak düşecektir. E, Denizli özelinde değerlendirecek olursak, bu makro boyuttan ben Denizli özeline gelecek olursam, e, dövizin şu anda doların e, yediler mertebesinde seyrediyor olmasından ihracatçımız e, pek memnun değil. E, Euro'nun da tabii keza aynı düşük rakamlarda olmasından dolayı çok e, memnun değil. Denizli'nin sanayi ve üretim yapısı ana sektörü tekstil olduğu için, tekstilin de ana ham maddesi iplik olduğu için ve ipliğin de şu içinde bulunduğumuz zamanda fiyatının dolar bazında çok artmış olmasından kaynaklı da e, bizim maalesef üreticimizin ve ihracatçımızın şu anda maliyetleri biraz yükseldi, marjları düştü. E, tabii ki e, yıl sonu, yılbaşı olması itibariyle de e, ücretlere yapılan zamlar da sanayicimizin, üreticimizin maliyetlerini artırdı. Ve bizim şu anda ana piyasamız, ana pazarımız Avrupa Birliği pazarı maalesef beklenenden çok daha yavaş süren bu aşılama neticesinde e, umulan, e, yılın başındaki umulan o performansı maalesef yakalayamadık. Ancak ben yılın ikinci yarısında e, dövizin de belli makul bir seviyeye geleceğini düşünüyorum, ümit ediyorum. Faiz oranlarının da belli bir rakama ineceğini e, tahmin ediyorum. Ve de bizim e, alışveriş yaptığımız ve bizim e, mal satışı yaptığımız e, bölge, ana bölge olan Avrupa'nın da e, bir nebze olsun rahatlaması suretiyle tekrar bize olan talebin artacağını düşünüyorum. E, döviz ve ihracat ve Denizli boyutundaki e, benim düşüncelerim genel anlamda böyle. E, altın konusunu sordunuz. Altın birebir benim ilgim olan bir e, konu değil ama ben genel olarak e, şunu söyleyebilirim. Altın e, dünyanın e, içinde bulunduğu risk algısıyla fiyatlanan, fiyatlanan bir değerli metal. Bu risk algısı ne kadar yüksekse e, bölgesel çatışmalar veya büyük ülkeler arasındaki ticari çatışmalar veya işte içinde bulunduğumuz pandemi riski gibi E, risk algısının arttığı dönemlerde güvenli liman olarak altına e, yöneliyor tüm dünya. E, bu risk algısının azaldığı ve dünyadaki ekonomilerin rahatlamaya dönemine girdiği dönemlerde ise altına olan e, talep azalarak insanlar daha riskli yatırım araçlarına e, paralarını, yatırımlarını yönlendirebiliyorlar. E, ben altındaki azalış veya çıkışla ilgili ana parametre olarak bunu görüyorum. E, ve de e, ilerleyen dönemde e, Türkiye'nin özelinde altın fiyatlarının T L bazında artacağını düşünüyorum. Çünkü doların, dövizin artacağını düşündüğüm için bunu böyle yorumlayabiliyorum. Altınla ilgili yapabileceğim e, yorum da böyle Murat.
E, tabii efendim izleyicilerimizden de sorular var. E, bir izleyicimiz demiş ki e, Hakan Başkanımız Denizli ekonomisini bundan üç yıl sonra nerede, nasıl görüyor diye sormuş. E, neler söylersiniz bununla ilgili?
üç yıl sonra.
Evet.
Vallahi Denizli ekonomisinde şimdi düşünüyorum. E, bizim işte handikaplarımızdan biri e, şuydu. E, Denizli'nin ulaşım anlamındaki sıkıntılarının giderilmesi suretiyle Denizli'nin ihracatının ve Denizli'nin e, ticaretinin ve turizminin ilerleyeceğini düşünüyorum. Yani bu biraz önce bahsetmiş olduğum otoyolun yapılmış olması ve demir yolunun bağlanmasının Denizli'nin mutlaka ekonomisine katkıda bulunacağını düşünüyorum. Şimdi Denizli e, kendi e, ana endüstri, endüstriyel sektör olan tekstilde de kabuğunu e, kırması gerekiyor. Daha katma değerli ürünlere e, yönelmesi gerekiyor diye düşünüyorum. E, ben bunu e, Türkiye'deki e, şehirlerden, illerden Bursa'yı örnek alıyorum. E, Bursa'daki tekstilin yapısı, e, o sanayinin yapısının e, iyi incelenmesi, etüt edilmesi gerektiğini, Denizli'nin bunu örnek alması gerektiğini düşünüyorum. E, bunu Denizli becerebilirse, yapabilirse ama tabii çok kısa vadeli işler değil bunlar. Yani üç sene bir şehir için, şehrin bütün e, endüstrisinin yapısını ve mantalitesini değiştirebilmesi için çok kısıtlı bir süre. E, bunlara bir yerden başlanılması gerekiyor. Ve Denizli'nin e, şu bilince ve şeye de farkına varması lazım. Denizli ihracatçı olduğu kadar, ticareti ilerisi, ileri olduğu kadar aslında turizm potansiyeli de çok yüksek bir il. Turizm demek sadece güneş, deniz anlamına gelmiyor. Bir kültür turizmi var artık dünyada kabul gören, efendime söyleyeyim bir sağlık turizmi var kabul gören ve bununla ilgili Pamukkale gibi çok güzel bir değerimiz var. Bizim dünyada eşi benzeri çok az olan bir oluşum. Bunun yeteri kadar hem ekonomiye hem sosyal hayatımıza entegre edemediğimizi düşünüyorum ben. Bunun üzerine gitmek, bununla ilgili bir irade ortaya koymak, şehrin tüm yönetenleri ve önde gelenlerinin bu konuda ortak bir fikir birliğine varması ve ortak bir eylem planını gerçekleştiriyor olması Denizli'nin önünü açacak.
Ama bunlar yapılmazsa açmaz. Denizli'nin şu anda kabaca üç milyarın üzeri, üç milyar doların üzerinde bir ihracat rakamı var. E, Denizli ihraç etmiş olduğu, üretmiş olduğu malın cinsini değiştirmedi ve buna yönelik atılımlar, girişimler yapmadığı sürece e, Denizli'nin yapmış olduğu ihracat rakamlarına çok büyük değişiklik olacağını düşünmüyorum. Ama bunları yaparsa üç sene içerisinde değil belki ama beş sene içerisinde dolar bazında artacağını düşünüyorum. Ve ben e, buradan e, Denizli Ticaret Odası'nın yapmış olduğu teknik tekstil merkezinin de çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. E, bu teknik tekstillerin e, Denizli'nin yatırımcısının, sanayisinin, sanayicisinin tanıması artık klasik, e, yani tabiri caizse fazla eleman çalıştırıp e, yekün veya e, hani toplu üretim yapmak suretiyle düşük marjlarla çalışılan sektörlerden daha teknik e, kısımlara kayılması gerektiğini düşünüyorum.
Evet. E, tabii efendim, e, yani ihracatta çeşitliliğe e, dikkat çektiniz. E, son ihracat yılın ihracat rakamları açıklandığında Denizli'nin yine geçen yılın bir tık üzerinde, yani üç milyarın biraz üzerinde e, kapatması ile ilgili Denizli Sanayi Odası Başkanı Müjdat Keçici'den görüş aldığımızda iki bin yirmi üçte e, beş yüz milyar hedefleri için bu çok az. Yani Denizli artık beş, on, on beş milyarları yapmalı. E, bunun için de aynısını da söylediğiniz gibi e, ihracat çeşitliliğine e, gidilmesi gerektiğini söylemişti. Siz de benzer bir açıklama yaptınız. Teşekkür ediyoruz. Efendim siz aynı zamanda e, inşaat piyasasındasınız. Gayrimenkul piyasasındasınız. E, ve Denizli'de önceki gün TÜİK son rakamları da açıkladı ve e, sekiz yüz on beş bina satılmış e, geçen ay. Bu rakam oldukça düşük olarak e, adlandırılıyor, gö- e, görünüyor. E, özellikle piyasa anlamında. E, sektör bir ara banka faizlerinin e, düşürülmesi ve kampanyalarla nefes aldı ama e, şu an yine bir sıkıntı gözüküyor. E, Neler söylersiniz efendim sektörle ilgili?
E, şimdi benim e, takip ettiğim kadarıyla e, geçtiğimiz yılın Ocak ayı ile bu Ocak ayı arasındaki satış rakamları Türkiye çapında yüzde otuz sekize varan bir e, düşüş söz konusu. Bu çok ciddi bir düşüş. E, geçen sene de sizin e, söylediğiniz gibi e, çok düşük faiz oranlarıyla, yani gerçekçi olmayan, reel olmayan o suni faiz oranlarıyla e, piyasa fonlandı ve piyasanın e, tabiri caizse can suyu e, mahiyetinde bir e, kredi tanımlandı. Ama tabii bunlar dediğim gibi ağrı kesici, tedavi edici şeyler değil. E, şu anda baktığımızda dediğim gibi yüzde otuz sekizlere varan bir konut satışlarında düşüş var. E, ve şuna bakıyoruz, mesela tüm satışlar içerisinde ipotekli satış rakamları yüzde on beşler mertebesinde. Yani e, kredi kullanamamış vatandaş veya kredi faizleri çok yüksek olduğu için kullanmamış veya banka vermemiş vesaire. E, burada e, konut kredilerinin makul e, maliyetlere gelmesi de bu satışların e, azalması ve çoğalması anlamında çok belirleyici oluyor. E, ben bu senenin de e, den açıkçası çok fazla bir e, büyük beklenti içerisinde değilim. E, kendi yaptığımız işlerden de ben bunu ölçebiliyorum ve etrafımdaki tanıdığım, konuştuğum, irtibat halinde olduğum sektörün önde gelenleriyle de bunu gözlemleyebiliyoruz. E, yani bu seneyi maalesef ben gayrimenkul ve inşaat sektörüyle ilgili çok parlak bir yıl olarak geçmeyecek diye düşünüyorum, onu görüyorum. E, bu arada tabii inşaat maliyetlerinin de devamlı surette artıyor olması da e, bizim gibi imalat, inşaat yapan e, firmaların veya gayrimenkul geliştiricilerinin içinde dezavantajlı bir durum. İnşaat maliyetleri hem imalat esnasında kullanılan malzemelerin fiyatının artması hem de inşaatın imal edilmiş olduğu toprağın değerinin artmasından kaynaklanıyor genel olarak. E, maalesef Türkiye'de biz şehirlerimizi e, çok yaygın bir coğrafya üzerine yapmaktansa daha konsantre ve yoğun e, coğrafya üzerine sıkıştırmayı tercih ediyoruz. E, böyle olduğu zaman da e, imara açılan arazilerin veya arsaların e, arzı azalıyor ve bu arzın azalmasından kaynaklı da e, olması gerekenden çok fazla değerli e, arsa, toprak e, rakamlarına ulaşılıyor ve zaten bu gayrimenkulde e, toprak veya arsanın rant yapmasının da temel nedenlerinden biri olarak görüyorum ben bu handikapı. Ve bunlar hepsi bir araya geldiği zaman maalesef e, inşaatın maliyetleri de artıyor. E, tabii inşaatın hem kendi maliyetleri ve fiyatının artması hem de e, ülkemizin ekonomik konjonktüründeki kredi maliyetlerinin yüksek olmasından kaynaklı da bu seneyi ben çok e, verimli bir sene olarak görmüyorum açıkçası.
Evet. Efendim biraz da DEGİAD'ı konuşalım istiyoruz. Çalışmalarınızı konuşalım istiyoruz. Evet, e, DEGİAD'a başkan seçildiğinizden bu yana e, DEGİAD'ın bir atılım ve değişim içinde olduğunu görüyoruz. E, yeni bina başta olmak üzere yeni binayı bitirdiniz ve birçok projede e, hayata geçti. iki bin yirmi birde DEGİAD neler yapacak efendim sizin başkanlığınızda?
Efendim, e, iki bin yirmi birde DEGİAD'ın veya bizim neler yapabileceğimiz maalesef bu pandeminin gidişatıyla da çok e, alakalı. Yani o kadar fazla projemiz, düşüncemiz, e, isteğimiz ve enerjimiz var. Ancak e, hem yasal e, düzenleme ve kısıtlamalardan kaynaklı hem de toplumdaki ve üyelerimizdeki bir takım çekincelerden kaynaklı da maalesef fiziki etkinliklerimizi özellikle e, gerçekleştiremedik. E, İnşallah en kısa zamanda aşılama sürecinin e, başarıyla uygulanması ve e, kısıtlamaların ve yasaklamaların kalkmasıyla önümüzdeki süreçte e, tekrardan fiziken aktivitelerimizi ve etkinliklerimize e, başlayacağız. E, DEGİAD e, gerçi bin dokuz yüz doksan bir yılında kurulmuş.
E, bu yıl e, otuzuncu yaşını e, kutlayan bir dernek, İş İnsanları Derneği ve Türkiye'de kendi e, genç iş insanları dernekleri arasındaki ilk kurulan derneklerden bir tanesi. Birçok konfederasyonun ana kurucusu. Sadece şehrimizde değil, bölgemizde de çok etkili bir İş İnsanları Derneği. Şu anda bizim beş yüzün üzerinde üyeye sahip olan çok değerli ve güçlü bir dernek. Tabii ki bunun yanı sıra biz yönetime e, talip olduğumuzda ve üyelerimiz tarafından takdir edilip seçildiğimizde vermiş olduğumuz sözlerin en başında e, binamızın tamamlanması en kısa sürede ve bir orada faaliyetlerimize geçmemizdi. E, biz seçildikten sonraki sekiz aylık süre içerisinde inşaatımızı tamamen bitirdik ve içerisine taşınmayı becerdik. E, faaliyetlerimizi de o günden beri orada sürdürüyoruz. E, bu kadar kısa bir sürede bu kadar güzel bir icraatı gerçekleştirmiş olmanın tabii ki benim hem sektörün içerisinden inşaattan e, geliyor olmam, kendimin de inşaat mühendisi olmasından kaynaklı ve ekibim içerisindeki ahenkli çalışmadan kaynaklı gerçekleşti. Ve böyle bir binaya sahip olmanın vermiş olduğu prestij de çok farklı bir durum. DEGİAD'ı farklı bir konuma taşıdı bu. Tabii ki sadece kuru kuru bina yapmak da bir icraat olarak gösterilmemeli diye düşündük. Bu süreç içerisinde de şehrimize dair birçok noktaya, önemli noktaya dokunmak e, gereği duyduk. Bunlarla ilgili somut projeler yapmaya çalıştık. Bunlardan işte dediğim gibi bir tanesi de Pamukkale'nin e, Denizli'nin ekonomik ve sosyal hayatına katılmasıyla ilgili e, yapmış olduğumuz bir mimari fikir yarışmasıydı. Bu fikre biz nereden ulaştık? Bu projeyi nasıl çıktı bizden? Dedik ki Pamukkale Köyü'nün neden bir Alaçatı gibi, neden bir Kapadokya gibi, neden bir Şirince gibi katma değeri e, yüksek turizm bölgelerinden birine dönüştürülemesin? Oradaki o şehirsel ve kentsel çöküntü, e, eli yüzü çehresi değiştirilmek suretiyle neden güzel bir e, turizm beldesi haline getirilemesinden yola çıktık. E, ve bugün geldiğimiz noktada da bir farkındalık yarattığımızı ve bir toplum nezdinde bir karşılığını e, bulduğumuzu düşünüyorum. E, şu anda da projemizin son aşaması olan tüm köyün e, ölçeğinde bir çalışma yapıyoruz. E, o da e, DEGİAD üyelerinin, mimar üyelerinden oluşan bir çalışma komisyonu. Tüm Pamukkale Köyü'nün değiştirildiği takdirde neye benzeyeceğiyle ilgili bir mimari ve şehircilik çalışması yapıyor. Bunu da önümüzdeki günlerde ilgili kurum ve yetkililere, belediyelerimize de gerekirse bakanlığa da sunacağız. Bir S T K olarak elimizden gelenin en iyisini yapmaya, değer yaratmaya çalışıyoruz. Ee, yine şu anda e, fizibilitesi ve çalışmalarını devam ettirdiğimiz Denizli'nin yine potansiyel olarak tam olarak kullanamadığı bir Bozdağ Kayak Merkezi'nin hem şehrimizin ekonomisine hem de sosyal hayatına katılmasıyla ilgili oradaki oteller bölgesiyle ilgili bir fizibilite çalışması yapıyoruz. Bunları da önümüzdeki dönemde Hem DEGİAD'daki e, iş insanlarına hem de Denizli'deki veya deniz dışından e, yatırımcı e, olma ihtimali olan e, kurum ve kişilere de e, fizibilitemizi inşallah sunacağız. E, yine Merkez Efendi Belediyesi ile ilerleyen günlerde açıklamayı düşündüğümüz e, bir ortak çalışmamız söz konusu. Şehrin ve kamunun yararına olacak bir durum. E, yine bu dönem içerisinde biz e, önemli bir e, başarıya da imza attık. E, Türkiye'de çok etkin e, bir girişimcilik ve inovasyon e, derneği olan Habitat Derneği'nin e, Denizli'deki e, işbirliği protokolünü DEGİAD'la birlikte Habitat'la yaptık. E, burada neyi amaçlıyoruz? DEGİAD binasının aynı zamanda bir girişimcilik ve inovasyon merkezi haline getirilmesi, e, melek yatırımcılık kültürünün Denizli'de oluşturulması ve bununla ilgili somut eğitim ve etkinliklerin verilmesi, inovatif ve düşünsel e, üretim yapan gençlerimizin e, yatırım yapmak isteyen e, kapital sahibi insanlarla bir araya getirmek suretiyle e, ortaya somut çıktıların e, kazanılabilmesi anlamında bir girişimcilik merkezi haline getiriyoruz DEGİAD, DEGİAD'ımızı. E, bunun gibi birçok şey e, var yapmak istediğimiz, e, hayal ettiğimiz, e, hevesimizin olduğu. Ancak maalesef işte mücbir sebeplerden dolayı geçtiğimiz Mart ayından beri de, e, faaliyetlerimizi e, maalesef minimuma indirmek durumunda kaldık.
Evet. Ben de tam size hem e, Pamukkale'deki Dönüşüm Seninle Başlıyor projesini hem de Habitat Derneği ile yaptığınız İnovasyon Merkezi'nin son durumunu soracaktım ama siz özetlediniz. Teşekkür ediyoruz. Var mı efendim buradan Denizli İş Dünyası'na bir mesajınız olacak mı?
Murat, e, yani Denizli İş Dünyası veya Denizli'nin tamamına şöyle bir şeyden ben Denizli'mizin, Denizlilerimizin, vatandaşlarımızın haberdar olmasını e, önemli buluyorum. E, biraz önce sizin sorularınızdan bir tanesi şehir hastanesi ile ilgiliydi.
Evet.
Orayı e, ben değinmeyi e, atladım. E, bu vesileyle e, şöyle bir hastaneden daha bahsetmek istiyorum. E, Denizli'nin Karahayıt bölgesi, Pamukkale'nin Karahayıt bölgesinde bir e, fizik tedavi ve rehabilitasyon hastanesi, üniversitenin, üniversitemizin hastanesi açıldı. E, şimdi bu daha önce birçok e, fizik tedavi ve rehabilitasyon hastanesi Türkiye'nin belli bölgelerinde zaten açılmıştı. Ancak buradaki açılan diğer bölgelere baktığımız zaman e, etrafında ciddi bir ekosistem, e, ticari e, hareketlilik oluşturamamış e, yerler ve genelde hasta sevkiyle o, o bölgelere yapılan hasta sevkinin ücretsiz ve bedelsiz yapılması suretiyle oranın e, biraz da maksadı dışında insanların da gidip kullanmasına e, yol açan bir e, karsız bir işletme modeli söz konusu. E, benim buradan e, çağrım E, gerek rektör hocamıza, gerek üniversitemize, e, burada lütfen bu fizik tedavi ve rehabilitasyon hastanesinin işletme modelinde burayı sanki özel hastaneye giderek, para vererek giden insan gibi insanlar fark vererek ve para vererek gitsinler. Bu neye sebep olacak? Oranın karlı çalışmasına, karlı çalıştıkça büyümesine ve üniversitemizin de para kazanmasına sebep olacak. Ve şunu rica ediyorum, eğer ki böyle bir düzenleme yapılabilirse, yasal bir mani yoksa, bu fizik tedavi ve rehabilitasyon hastanesinin dışarıdan Pamukkale bölgesindeki otellerimizin e, misafirlerini de e, tedavi amaçlı e, yönlendirebilecekleri, dışarıdan bu tip otel müşterilerine de tedavi verecek bir yapıyla yönetilmesi gerekiyor. Bu neye yol açacak Murat Bey? Buradaki bizim isteğimiz veya heves ettiğimiz nokta şu. E, biz sağlık turizmi ile ilgili buraya otellerimizde hasta getirebilsin. Şimdi buraya gelen konuk iki gün kalıyor, gidiyor ama hasta olan veya tedaviye muhtaç olan gelen kişi çok daha uzun süre kalacak. Böylelikle yatak kapasitesi veya yatak ihtiyacı artacak. Ee, yeni otel yatırımları olacak ve buradaki kalan konaklayan üyelerimiz, üyelerimiz pardon, e, müşteriler veya gelen e, hastalar daha fazla e, bu otellerimize ve şehrimize para bırakacak ve üniversitede bundan para kazanacak. Yani bu üniversitenin oraya açmış olduğu fizik tedavi ve rehabilitasyon hastanesinin düzgün bir işletme modeliyle işletilmesi ve e, dışarıdan ve otellerimizden de hasta kabul etmesi ve tedavi vermesi, inanın ki o Karahayıt bölgesinin e, çehresini değiştirecek ve orada ayrı bir ekosistem oluşturacaktır. Ben buradan diğer S T K'ların da e, bunu devamlı surette gündeme getirmesini, e, bunu dillendirmesini e, rica ediyorum ve bu ves- vesileyle de e, bizi dinleyenlerin, izleyicilerin böyle bir potansiyelimiz olduğundan da haberdar olmasını istiyorum.
Evet. Efendim çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Çok sağ olun. Başarılar diliyoruz size.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.